Daha sonra şey yaparız. Siz inşallah bu yayına devam edin, şey yapın, ayrılmayın. E, size çok fayda verecek. Yani bu şu anda yaptığımız ders münacatla alakalı. Başka sohbetler de var, şeyler de var. Yani bu her bir alimin, her bir evliyanın, her bir nebinin ve en başta Resul-i Ekrem'in illa bunların kendilerine has böyle münacatları, duaları var. Yani o şeyde e, zikredilmiş Mecmuat'ül Ahzab'da. O Mecmuat'ül Ahzab üç cilt. E, ne kadar evliya duaları varsa, ne kadar alim duaları varsa, peygamberlerin duaları varsa onda geçmiş. Onların bir kısmını böyle küçük, küçük kitapçık haline getirmişler. Fakat bunlar içerisinde yani en önemli dua Resulullah'ın duası. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, yani Cevşen-ü Kebir. Cevşen-ü Kebir. Resulullah'ın bu duasında bin bir isim var. Bu her yerde var, alınabilir. Yani her gün okunsa daha iyi. Her gün okunmazsa iki günde bir, o da olmazsa üç günde. Yani haftada bir okunması lazım. Fakat kısa olduğu için insan alışırsa onu her gün okuyabilir, şey yapabilir. Çok farklı bir dua. Münacat-ı Nebeviye bir ismi. Diğer ismi Cevşen, Cevşen-i Nebeviye. Yani Resulullah'ın duası. Yani bin bir esma ilahiyeyi içine almış. Bunları şefaatçi olarak zikrederek Ya Rabbi hem beni hem tüm ümmetim içerisindeki ehl imanı azabından muhafaza et manasında Arapça Allahümme halisna minennar, necine minennar ilahi diye de devam ediyor. Bizim derslerimiz esas Osmanlıca ama şimdi mesela e, Arap e, kelimeler Farsça, Arapça, az öz Türkçe şey yok, burada bir anlaşmazlık yok. Yani anlaşır, şey yapılır. Kafaya takılan bir şey varsa sorabiliriz. Bu şunu demek istiyoruz. Yani o salih insanların dualarını okursak bize fayda verir. E, Türkçe de okunabilir, Arapça da okunabilir. Arapça okunması daha faziletli. Olmazsa mesela biz zaman zaman şey yaparız, okuruz. Şimdi bu okut, ettiğimiz dua ise yine İmam Ali'nin duası var. Yani dualar çoktur, şey vardır. Yani bu atmosfere girmen gerekiyor. Yani insanın Rabbine, Allah'ına muhabbeti var ama bu muhabbetin inkişaf edilmesine ihtiyaç var. Yani insan Rabbine, yaratıcısına, Halık'ına muhabbeti olmaz mı? Fakat yani bu muhabbet insanın içerisinde bir çekirdek gibi.
Bu çekirdeğin ağaç olmasına ihtiyaç var. İşte bu muhabbet çekirdeği ibadetle, zikirle, fikirle, ibadetle inkişaf ederse e, manevi bir ağaca inkılap eder. Yani manevi geniş, haşmetli bir muhab- muhabbet şeceresi, muhabbet şeceresi, muhabbet ağacı. Fakat manevi olan bu muhabbet ağacı tüm kainatı ihata eder. İhata etmesinden dolayı her mevcut namına, her varlık namına biz Allah'a muhabbetimizi halimizle, kalimizle ilan ediyoruz. Yani semavatın ve arzın Rabbi, yedi kat semanın yaratıcısı, cennetin ve cehennemin sahibi, melaike ve ruhaniyetin Rabbi, enbiya ve evliyanın yaratıcısı, e, tüm insanların Rabbi ve tüm mevcudatın Halık'ı ve alem, alemlerin Rabbi anlamında duada diyoruz ya, Fatiha'nın ilk ayetinde Elhamdu lillahi Rabbil alemin, yani bu manada. İşte o zaman nasıl olacak? Yani burada o muhabbet açılırsa e, insanın o zaman insanın insaniyeti artar. İnsaniyeti terakki eder. İnsaniyeti teali eder. İnsaniyeti inkişaf eder, terakki eder. Yani kamil bir insan olur. Mükemmel bir insan olur. Ve aynı zamanda insanın nefsi de terbiye edilmiş olur. Biz inşallah üç, birazdan bu şeyi şey yapıp bitirek münacatı. Daha sonra inşallah şey yaparız, konuşuruz. Sohbet yaparız. Yine siz şey yapın, yayından ayrılmayın, şey yapmayın. Bazen yorulma oluyor. Şimdi sohbet çok yapıyoruz. Gündüz de yapmıştık. Yani velhasıl şunu demek istiyoruz. Yani yaratılışın gayesi ne? Yani Allah bizi niye yarattı? Evvela iman-ı billah. Allah'a iman. Kuvvetli bir iman. Bu kuvvetli iman çok arttığında, doyum noktasına geldiğinde Cenab-ı Hak bize marifetini veriyor. Diğer tabirle marifetullah. Marifetullah doyunca Cenab-ı Hak muhabbetini veriyor. Tabir olarak muhabbetullah. Muhabbetullah ise artınca bu sefer nihayetsiz lezzeti ruhaniye. Bu tabirlerle ifade edilmez. Yani Manevi vahdet hazları, manevi vahdet zevkleri nihayetsiz. O aleme giriyor. İşte e, insanı kamiller, Evliyaullah, e, derin insanlar o ruhani haz ve zevk alemine, yani vahdet sırlarına girmişler. İşte esas insanın yaratılışı budur. Yani insanı kamil olmak, fakat insan o şeye gitmezse de yine yani o yolda ne kadar giderse o, o insanın kendisine yeter. İşte bunun temeli ne? Beş vakit namaz. Yani Ramazan orucu, yedi kebairi, yedi, yedi razaili terk. Bunlar giriş ve kök, asıl. Bunlar olmazsa hiçbir ibadet olmaz. Yani ibadet dünyasına, ubudiyet dünyasına giriş kapısı bunlar. Farz namaz beş. Ramazan-ı Şerif bir ay. Yedi kebairi terk ve bunları yapmazsan o aleme, alemin içerisine almazlar. Kapıyı açmazlar. Evvela bunlar olacak. Bunlar temel, kök, rükün, asıl, esas. Ondan sonra maneviyatta gittiğin kadar yükselebilirsin. İşte Resulullah'ın miracı da böyle. Diğer peygamberlerin miracı da böyle. İnşallah daha sonra Miraç gecesinde, Miraç gecesinde miracın sırlarından bahsetmeye çalışırız. He, İnşallah daha sonra derse şey yaparız, devam ederiz. Bugünkü bu kadar. Bu bir şeyin münacatı duası, bir alimin duası. E biraz açıklamaya ihtiyaç var. İnşallah diğer dualar da var. E diğer sohbetler, dersler de var. İşte çok ihtiyaç var. Yani insan şey yapmazsa, bu atmosfere girmezse insan şey yapar, e, sıkıntıya girer, şey yapar. E onun için yani nasıl bir yayın olursa olsun, nasıl bir hoca olursa olsun artık yani insan dinlemek ister, şey yapar. Tabii yayınlar çoktur. İnsan hepsine bakar, hangisi uygunsa e, onu takip eder, şey yapar. İşte sürekli öyle burada yani o Resulullah'ın münacatı da vardı. Biraz önce bahsetmiş şey yapmıştık. E, Münacat-ı Nebeviye aleyhisselatü vesselam e, bin bir isimler var. İnşallah onları da hem düz okuruz, bazen açıklama yaparız, şey yaparız. Yani şu anda bir bu telaffuz yerleşmesi var. Yani Osmanlıca yaptığımız için önce bir telaffuza alışma, kelime alışması. Daha sonra inşallah o açıklamaya şey yaparız, geçeriz. Zaten cümleye dikkat edilse yani o anlaşılıyor. Dikkatle biraz yarım saat devam edildi mi o cümlenin akışına göre o mana alınır. Yani diye mesela mana ayrı, o lisan ayrı. Mesela Farsça o manayı verme, İbranice verme, Süryanice verme, Arapça verme, Osmanlıca verme. Yani oradaki manayı almak önemli. O lisan önemli değil. Artık insan o şeye girdi mi o kelimeler bir aracı oluyor.
O manaların gelmesine bir aracı oluyor ve kelimelerin o aracılığıyla kelimenin arkasındaki manalar insana gelir. İşte bu takibe ve devama bağlı. Yani sürekli şey yaparsanız o açılır. İşte bu uzak kala kala. Yani esasça o yani o kelimeler Arapça, Farsça var. Diğer öz Türkçe de var. İşte yani o öyle yazılmış, öyle telif edilmiş. Öyle telif edildiği için o aslıyla, esasıyla okunması lazım. Ancak zaman zaman haşiye ilave ek yapılabilir, açıklanabilir. Fakat her şeyi aslından okumak daha iyi. Yani aslı önemli. Nasıl telif edilmişse. O diğer dualar da böyle. Ee, inşallah, inşallah daha sonra şey yaparız, görüşürüz. Ya işte artık daha neyse boş ver. Ee, şey yaparız. E, varsa bir şey yine yazın, şey yapın kafaya takılan. Biraz işimiz var. Şimdi yatsı namazı girdi. Yatsı namazını kılmamız lazım. Eğer uygun olursak başka sohbetler de var. Onlara yine devam ederiz. Yani burada az olsun sürekli olsun. Yani kırk dakika olsun. O da bir, bir saatte olsa. Çünkü bunlar insanı malayani şeylerden engeller. E, sıkıntısını giderir. Yani imanın artmasına sürekli ihtiyaç var. Yani Kur'an sohbetleri, iman sohbetleri olacak ki bu iman sürekli artsın. Yoksa nefsinin hilesine düşer. Hevasının hilesine düşer. Enaniyeti galip gelir. Pis hasletler olur. Yani suyu ahlaktan kendisini kurtaramaz. Onun için yani insanın insaniyetini terakki ede, ettiren İslamiyettir. Yani insanın insanlığını tekemmül ettiren, terakki ettiren İslamiyet'in şartlarıdır. Yani bunlar bil fiil yaşanırsa işte insan o zaman yani o insaniyetini yükseğine çıkıyor. İşte yapmazsa insan görünüşünde, hayvan mahiyetinde bir varlık oluyor. Zamanla uzun süre yani yaşamaya yaşamaya, uzak kala kala İslamiyet'ten o insanlığını yitirip insan suretinde fakat hayvan mahiyetinde içinde bir varlık oluyor. Onun için insan yani ölene kadar, ahirete gidene kadar yani bu yaşamaya, farz namaza, farz oruca ve bu sohbete devam edecektir. Yani kesinti olmayacak. Yani az olup sürekli olması daha iyi.
Yani şu anda ders yaptık, bir coşkunluk oldu. Yani bir ay ara verirse o yine olmaz. Yani velhasıl yani hava gibi, insan sürekli havayı alıp veriyor. Yani hava gibi, su gibi sürekli ihtiyaç var. Yani ahirete gidene kadar havaya ve suya ihtiyaç olduğu gibi manevi dersler de öyle. Yani uzak kalırsa o zaman nefsi hakim olur ve ters bir hale gelir. İnşallah daha sonra devam ederiz. Cenab-ı Hak hepimize rahmet etsin.